Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar dedektiflik güncellendi. Efsane bir şeyler gelmiş olabilir. Ama sakın korkmayın. Yani siz yine de 2000 artı 2000 falan inceleme yapın. Yani şeyiniz gitmeyecek. Efsane bir olay gelecek. Benim Elit Dedektif Epic. Şimdi size bir şeyler göstereceğim. Yenilikler, değiştirmeler falan. Canlı yayın yapılacakmış. Bununla ilgili bir şey de gördüm. Şimdi ben güvenlik merkezine bir gideyim. Ben kastım oğlum, daha gidemem. Şimdi bu şekilde bir ana ekran geldi. 1.18 sürümü güncellemesi. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada diyor ki dedektif hem de oyuncu bakış açısından video incelemesi açık şekilde görebilirler diyor. Evet. Yani canlı yayın yapılacakmış biri tarafından. Ben anlamadım. Ama anlamış olabilirim, tamam. Gameplay falan diyor burada. Canlı yayın falan olacak. Biz inceleyeceğiz ve banlama yapacağız. İnceleme modunda nihai inceleme süresini gösterir. Bu şekilde bir şeyler oldu. Onu size göstereceğim şimdi hepsini. Bunu da göstereceğim. Bu olay farklı. Dedektif olmak isteyenler artık parmak iziyle kimlik, yani yemin ederek, öyle yemin ederek olacakmış. Bakın, yemin etmesi gereklidir diyor. Yemin edeceksiniz, öyle alacaksınız. Burada da aynı bu şekilde bu da bizim profilimiz. Ne kadar banladık, banlamadık onu gösteriyor arkadaşlar. Bunu da göstereceğim şimdi. Bunu da göstereceğim şimdi. <laughs> Aynısını geçiyor çünkü o yüzden. Burada da bunu okuyabilirsiniz aslında. Kasıtlı olarak hareketsiz kalma, arkadaşlarına zarar verme, toplanma alanından takımdan ayrılma, maçtan ayrılma, VB davranışlar, liyakat düşürme, maçtan engelleme ve diğer şekilde cezalandırılır. Bu arkadaşım birkaç kere yaptı, maçta da gördük. Oyundan çıkmış tam 7 kere, 20 kere. Ceza yedi benim gözümün önünde. Galiba dedektiflerin yanında yapmaması lazım. Bir de dedektiflerle birlikte olmazsa bile maçtan çıkmaması gerekiyor. Burada da hilecilerle takım kurma diyor. Liyakat sistemi eklendi. Liyakat sistemine bakabilirler diyor. Onu gördük zaten. Aylık liyakat değişikliklerini görebilirler. Şuraya bakacağım şimdi.
Şurada dedektif maça katıldığında dedektif rütbesi ne olursa olsun uçak seyahati esnasında bir duyuru yapılacaktır. Yeni dedektif sistemi bu şekilde arayüz falan hepsini anlatıyor arkadaşlar. Sizin banladığınız olay boşa gitmeyecek. Şimdi ben buna bir geçeyim. Bu yeni geldi. 386 tane doğru cevap vermişim. <clears throat> Aa, inceleme görevleri ne? Ha, doğru, tamam. Bunu ilk defa gördüm sandım. Arkadaşlar buradaki olay da her gün galiba 15 tane olay da yok. Bakın haftalık video incelemesi kararı var 30. Normalde 15 tane inceleme yap diyor ya arkadaşlar. O kalktı mı bilmiyorum. Bugün 10 tane inceleme yaptım. Şu ikisini aldım. 5 tane ve 10 tane diyor ya. Galiba kalkmış olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve şuraya gelince de size efsane bir şey gösteriyor. DESTANSIUNVAN. Bak benimki epikti. Bunu da yapacağım. Bunu da alacağım arkadaşlar. Destansı unvan yani binbaşı olayı da var. Şeyde nasıl olayı nasıl söyleyeyim? Ha, buradan doğru mu? Binbaşı, çavuş, subay, müfettiş diyor. Teğmen. Yine binbaşı. Binbaşı son. En büyüğü galiba. Ama destansıyı alacağız. Burada da her gün bu kadar yaptığımızda klasik sandık verecek. Burada da malzeme sandığı, aşağıdakinde de malzeme sandığı verecek. Aa, ben de diyorum niye bu hala gösteriyor. Şimdi ben bunları alayım. Daha var mı aşağıda? Yok. Çok AG verdi. Oo. Aa, ban dedektif şeyi. Sıradan unvan. Gereksiz. Hatta şu anda da kullanan dedektifler var. Gördüm hatta oyundayken. Bazıları almış şurada. Bunu da alayım. Oğlum bu ne? Aa. Aa, yeşile sıra dışı unvan. Sizin olayınız boşa gitmeyecek. Bu galiba süreli gibi bir şey olacak. Bunu aldığınızda falan. Ya etkinlik. Öyle diyeyim size. Ama nereden bakacağız anlamadım. Şey yani süresi falan. Oğlum ne kadar çok verdi. Yoksa buz diyarı çıkarmamız yok mu? Bu klasik mi?
2, 5. Nadir unvan. Ne oluyor lan? Ben sandık açılımı yaptım şu anda. Var mı da? Var lan daha. Başka unvan olayları da var galiba. Bakın evet, Epic unvanı. Bu benimki. Oho, bir sürü unvanım oldu lan. Bundan sonra bu tarafla devam ediyoruz. 1, 1, 1, 1. Efsanevi unvan. Ve destansı unvan. Bence bu güzel. Benimki epikti. Destansı da geldi. Kırmızı olan. Bir olay daha var mıydı? Ha, aynen, video incelemesi yapacağım. Size göstermem lazım onu. Şimdi girelim. Era'dayız. Adam Georgopol'a mı atlamış? Yo Nova. Yo Georgopol. Yo Nova. Aynen Nova. Haritaya bakarken kafam karıştı. Bunları ben birkaç tane gördüm oyundayken arkadaşlar. Bu unvanları alıp kullanmışlar. Hepsini de Miramar'da gördüm. Bunda bir şey yok. Siz yine de incelemeyi yapın. Ama efsane bir destansı unvan bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Korkmayın yani. Korkmayın yani, böyle oldu, şöyle oldu. Niye gitti, yoksa alamayacak mıyız falan. Canlı yayınlar yapılacakmış dedektiflikte. Ve biz de canlı yayına katılıp banlayacağız. Böyle bir olay da var. Bunda bir hile göremiyorum. Bir de bugün 16 dakikalık arkadaşlar, 16 dakikalık video geldi bana. Ha, az buçuk görünüyormuş. Tamam. Oğlum niye vurmuyorsun? <clears throat> Tamam. Geç bakalım başka tarafa. Ya bir de bu soldaki isim olayını açmaları gerekiyor ya. Açmaları lazım.
Parmak iziyle dedektif olunacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Karar verdiğinde ihlal yok diyoruz. Gönder. Bak burada da böyle bir şey var. Dedektifler buna hile mi demiş, bir şey demiş, böyle gösteriyor. Herkes buna ihlal yok demiş arkadaşlar. Biz de dedik. Ama hile gelmiyor şu an. O ne lan? Ha. Ben yine şey yapacağım arkadaşlar. Hile inceleme yapacağım. Devam edeceğim. Birkaç gündür yapmıyordum. Aa doğru. Unuttuğum bir şey vardı. Aynen. İyi ki kapatmamışım videoyu aslında. Görecek mi? Gör. Diğerleri kör mü? Oba, örümcek adamımız. Arkadaşlar en çok da Araplar dedektiflere küfür ediyorlar. 2 gün önce görev için rütbesiz girdim. Arap'ın biri bir anda mikrofonu açtı. Şey diyor. YT gölge fuck you yaptı bir anda. Hiçbir şey demedim. Hiçbir şekilde açmadım. Demek ki hile kullanıyorlar. Orada ses vardı biliyorsunuz. Hile diyemeyiz şu anda. Zaten can varmış. Biri daha geliyor. Tamam, buna da ihlal yok diyelim ya. Diğer dedektifler buna ne demiş? Aa, onlar da ihlal yok demiş. 30 S video Z. Maç için duyuru. Bak, 2170. Müfettiş subayı 2. Şu anda subaydayım. Şu seti görüyorsunuz. En son şey veriyorlardı, süreli veriyorlardı. Şimdi çıkalım. Herkes gördü mü bilmiyorum. Herkes de var mı falan. Hadi bakalım. Görün bunu. Usta dedektif seti süresiz oldu. Buna bir tek ben mi sevindim? Böyle yapayım. Oha, o ne lan?
Durum paylaşımı tamam. Yeni dedektif unvanı. Şimdi hepsi görünecek değil mi? Tam buradan bakabilirsiniz. Sol üstte unvan var. Seçkin dedektif var bende. Bakın hepsi burada. Dedektif er, dedektif onbaşı, çavuş ve subay olarak var arkadaşlar. Böyle yapayım. Zaten az önce ne alacak? Artık yetkili bir dedektif oldun. Benimki güzel seçkin dedektif şu anlık. Ben onu kullanacağım. En sonunda onu alacağım. Görüyorsunuz rank gibi 25 tane. Bunları yapacaksınız. Bence hiç üzülmeyin. En iyisi geldi. Destansı oldu artık arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Devam edin banlamaya. En kolayı aslında ya sanki. Maç içi duyuru. Efsane olan klasik sandık kuponu yağmuru. Direkt bunları alacağız. Zaten bu süresiz oldu usta dedektif seti. Bakalım başka. Ben kaç tane inceledim? 2 değil mi? Bir dakika. Ha şurada aynen 2. Görüyorsunuz. Sandık açacağız. Şu sandıklara bakmam lazım. Canım Ceren mi? Bu malzeme sandığı. Oo. Bu da klasik sandığı. Malzeme sandığı geldi mi? 2 saat var. Kapatmasam ne olur acaba? Klasiği açalım bakalım hadi. 100 tane mi? Okey. Tam 72 tane bunu verdi. İnanılmaz mı? Burada da 2 tane premium var. Topluyorum. Yine. Burada da yaptığınız raporlar görünüyor. Bugün şu DRZ ortadaki görüyorsunuz. Turbo vardı. İşleniyor. Banlanacak. Banlanacak inşallah. Ama oyun bir anda mesaj yerine hile değil diyor. Arkadaşlar incelemeyi yaptım. Şurada görüyorsunuz 15. Burada da bunu alamıyorum. Sistem meşgul diyor. Anlamadım. Size şunu göstereceğim. Buraya girdiğimiz anda sistem meşgul diyor. 15 tane inceleme hala gitmemiş maalesef. Bunu da alamıyoruz niyeyse.
Neyse, yarın diye alırım diye düşünüyorum. Saat 3'te de malzeme sandığı gelecek. Aç derseniz onu açacağım, haberiniz olsun. Yani video olarak açacağım. İsteyen varsa yorum yapabilir. Ben gidiyorum artık. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz her şey bu kadar. Yeni unvan destansı. Bir de canlı yayın olayı var. Canlı yayın olayı yapılacakmış. Dedektif canlı yayınları sunacağız demiş. Gördünüz mü buraya? Yeni bir video sütunu eklendi. Oyuncuların, dedektiflerin rollerini ve sorumlulukları anlamında yardımcı olmak amacıyla dedektif canlı yayınları sunacağız. Ayrıca oyuncuları genel güvenlik bilgilerinden haberdar etmek ve oyuncularımızın hile konusundaki farkındalığını artırmak için ilginç güvenlik videoları sunacağız demiş. Bunlara hazır olun arkadaşlar. İlginç videolar atılacakmış. Acaba o ilginç video neymiş? Dedektif bilgilerini inceleme kayıtları ve daha fazla görmek için yeni bir arayüz tasarlandı. Oyuncular kendi inceleme kayıtlarını artık daha kolay görebilirler diyor. Evet, bu kadar diyelim arkadaşlar. Oğlum bunu buraya koymayın ya. Şu an 15 tane inceleme yaptım. Toplam inceleme günü 609. 3503 inceleme yaptım. Bu geldi diye. 3450. Daha fazla gör. Ne olacağız? Bari numarası da yazsaydı. Bunu alamıyorum hala. Şu destansı çok güzel aslında.
Tamam.
Epic. Benimki epikti. Tamamdır. Artık bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.